Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin çok önemli ekonomik sorunları var. Vatandaş büyük sorunlarla karşı karşıya. Bunlara yönelik çözüm üretilmesini bekliyor. İktidarın attığı adımları yakından takip ediyor. Bugün Türkiye'nin temel sorunlarından bir tanesi beslenme iken, yani gıda fiyatlarının çok yüksek seyrediyor olması, Türkiye'de gıda enflasyonunun dünyanın rekor seviyelerinde sayılabilecek bir düzeyde seyrediyor olması, beslenme sorununun ne kadar şiddetli, gıda maliyetinin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor. Ama Türkiye'de aynı zamanda bir barınma kriziyle de karşı karşıyayız. Bugün insanların bir gayrimenkule sahip olması, içinde oturabilecekleri bir evi satın alma imkanlarının olmadığını biliyoruz. Bu sebeple vatandaşlarımızın büyük çoğunluğu ev sahibi olma hayalinden vazgeçti, artık kiramı ödeyebilir miyim endişesiyle baş başa kalmış durumda. Bu sorunun çözülmesi lazım. Vatandaşlarımızın sadece kira ödeme sorunuyla karşı karşıya değil, içinde barınabilecekleri, insanca yaşayabilecekleri bir konuta sahip olmalarının da mümkün olması gerekir. Bunun için de iktidar tarafından ya da hükümet tarafından, devlet tarafından projelerin geliştirilmesi gerekir. Ama maalesef görüyoruz ki uzun zamandan beri iktidarın geliştirdiği projeler vatandaşı konut sahibi yapmaktan öte konut spekülasyonuna imkan veren, fırsat veren düzenlemeler şeklinde gerçekleşiyor. Bildiğiniz gibi 24 Temmuz'da Çevre Şehircilik ve İklim Bakanı Sayın Kurum İstanbul'da büyük bir toplantı yaptı. Kameraların karşısına geçti ve adına Damla Kent dedikleri bir projeyle vatandaşı damlaya damlaya tasarruflarını biriktirerek konut sahibi yapacaklarını büyük bir törenle kamuoyuyla paylaştı. İstanbul'da bir hazine arazisinde ismini de söyleyelim, Şehit Piyade Uzman Çavuş Ahmet Öztürk Kışlası'nın, ki İstanbul'un ender yeşil alanlarından birisidir, bir hazine arazisini Emlak Konut ve TOKİ işbirliğiyle bir konut projesine dönüştürdüler. Adına da Damla Kent denildi çünkü vaat edilen şuydu: damlaya damlaya küçük tasarruflarınızla konut sahibi olabilecektiniz. Böyle anlatıldı. 7 lira 59 kuruştan bir adet hisse satın alarak zaman içerisinde biriktireceğiniz hisselerle bu konutlara sahip olabileceğiniz söylendi siz vatandaşlarımıza. Ve bunun halka arzı geçen hafta gerçekleşti. Ben de yakından takip ediyorum. Bu proje kapsamında farklı ebatlarda konutlar yapılacağı söylendi. 1+1'den 4+1'e varıncaya kadar değişik konutlar yapılacağı ve her birini satın almak için ya da sahip olabilmek için kaç sertifika biriktirmek gerektiği de bu proje sunumunda kamuoyuyla paylaşılmıştır. Örneğin 1+1 62 metrekarelik bir konuta sahip olabilmek için 631.516 adet sertifikaya ihtiyacınız var.
Bugünkü sertifika fiyatlarıyla 4 milyon 793 bin liranın üzerinde bir fiyata tekabül eder. Öncelikle 62 metrekare netin neye karşı, brütün neye karşılık geldiğini de ifade etmek isterim. Bu yaklaşık 50 metrekare bir konut demektir. Türk aile hayatına bile uygun olmayan konut projeleri geliştiren bir TOKİ ile karşı karşıyayız. Bir taraftan vatandaşa 3 çocuk sahibi olması iktidar tarafından telkin edilirken diğer taraftan 50 metrekarenin altında konutlarda barınması için bu ailelerin konut projelerinin geliştirildiğine tanıklık ediyoruz. Fakat yapılan halka arz bize gösterdi ki aslında bu vatandaşı konut edindirmekten ziyade inşaat firmalarına hızlıca kolay yoldan finansman sağlayacak bir projeye dönüşmüş durumdadır. Sayın Bakan'ın bu halka arz işlemi gerçekleştikten sonra yaptığı açıklama ve bugün ilgili bakanlığın web sitesinde de bulunan açıklamaya baktığımız zaman şu ifadeleri görüyoruz. Gayrimenkul sertifikasına büyük ilgi, 767.144 başvuru, 27,3 milyar TL tutarında rekor talep gibi açıklamalar var. Biz buradan Sayın Bakan'a soralım ve ilgili yetkililere, SPK'ya da buradan seslenmek istiyorum. Şimdi ben iktisatçı olarak halka arzları çok yakından takip ediyorum. Halka arzlar yapıldıktan sonra, gerçekleştikten sonra halka arzlara ilişkin detaylı bilgi kamuoyuyla paylaşılır. İşte örneğin satılan payların ne kadarı bireysel yatırımcılara ya da tasarruf sahiplerine satılmıştır, ne kadarı kurumsal yatırımcılara satılmıştır gibi veriler paylaşılır. Fakat bu Damla Kent Konut Projesi'nden sonra bu tür bir bilginin paylaşılmadığını biliyoruz. Bu hisselerin, payların bir kısmının kurumsal yatırımcılara satıldığını biliyoruz. Çünkü kurumsal yatırımcıların bu halka arza katılmasının önünde bir engel yoktu. Satılan hisselerin ya da payların ne kadarı kurumsal yatırımcılara satılmıştır? Buradan sormak isteriz. Bu konunun kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Hem ilgili bakanlıktan hem Sermaye Piyasası Kurulu'ndan bu konuda bir açıklama bekliyoruz. Satılan hisselerin ne kadarı gerçek vatandaşa satılmıştır? Bu hisseleri alanların ne kadarı ev sahibi olmayan, ev hayali kuran ya da bir gün ev sahibi olmayı bekleyen gerçek vatandaşlara yapılmıştır? Bunun da kamuoyuyla paylaşılması gerekir. Siz vatandaşı ev sahibi yapmak üzere yola çıktığınız bir projenin hisselerini kurumsal yatırımcılara nasıl satarsınız? Sizin konut yapmaktaki amacınız vatandaşın başını içine sokabileceği, huzur içerisinde yaşayabileceği bir evine ya da konuta sahip olması mıdır? Yoksa sizin konut projelerinizin amacı Bireysel yatırımcıların ya da kurumsal yatırımcıların gayrimenkul spekülasyonu yapmalarına imkan vermek midir? Yapılan iş sonuçlarının kamuoyuyla paylaşılmaması bize şunu gösteriyor. Satılan payların önemli bir kısmı burada oturacak olan gerçek kişilere değil, konut fiyatları üzerinde spekülasyon yapan kurumlara ya da kişilere satılmıştır. Zaten projenin kurgulanmasına baktığımız zaman bunu vatandaşı konut sahibi yapmaktan uzak olduğunu net bir biçimde biliyoruz. 4 yıl içerisinde konut sahibi olabilmek için yeterli sertifikayı biriktirmek gerekir. Projeden alıntılayarak söylüyorum. İşte örneğin 62 metrekare brüt alan olan en düşük konuttan bahsediyorum. 1+1 daireyi satın alabilmek için 631.516 adet sertifika biriktirmek gerekir. Halka arz fiyatı olan 7 lira 59 kuruşu esas alacak olursak bunun 4 milyon 793 bin liraya tekabül ettiğini görüyoruz. Bugün düşük gelirli, asgari ücretli birisinin bu proje tamamlanacağı tarih olan 2029 yılının Ağustos ayına kadar, ki bu tarihe kadar tesliminin yapılacağı vaat ediliyor. Bir asgari ücretlinin bu projeden en düşük metrekareye sahip olan konutu bile satın alma imkanı olmadığını biliyoruz. Çünkü her ay yapacağınız birikimle 4,7 milyon liralık tasarruf yapabilmeniz için ayda 100 bin liralık, ki sertifika fiyatlarının borsada değişmediğini varsayarsak 100 bin liralık sertifika almanız gerekir. Her ay 100 bin liralık sertifika almanız gerekir ki 4 yıl içerisinde konutu sahip olabilecek kadar sertifika biriktirebilirsiniz. Bugün asgari ücret ne kadar? 22.104 lira. Siz asgari ücretin tamamını yatırsanız, bu sertifikalardan satın alsanız 4 yılın sonunda biriktireceğiniz sertifikayla ancak 13 metrekareye denk gelecek büyüklükte bir paya sahip olabileceksiniz. Bu bize neyi gösteriyor sevgili vatandaşlar? Bu projenin amacı vatandaşı konut sahibi yapmak değil. Bu projenin amacı inşaat şirketlerine finansman sağlamak, kurumsal yatırımcılara gayrimenkul spekülasyonu yapmak ama vatandaşı konut sahibi yapmak değildir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak TOKİ'nin asli işlevine geri dönmesi gerektiğini, alt ve düşük gelir grubunda bulunan vatandaşlarımıza konut edindirecek projeleri hayata geçirmesinin önemli olduğunu düşünüyoruz ve bunu yapmak konusunda da kararlıyız. TOKİ gayrimenkul spekülasyonu yapacak bir kurum olmamalıdır.
TOKİ'nin asli işlevi bugün ülkede barınma sorunu yaşayan, kirasını ödemekte zorlanan, ev sahipleriyle mahkemelik olan vatandaşlarımızın içinde huzur içerisinde yaşayabilecekleri bir konuta sahip olacak projeleri geliştirmektir. Ama maalesef bunun böyle olmadığını biliyoruz. Damla Kent projesi bir konut spekülasyon projesidir. Biraz önce ifade ettiğim soruları tekrar belirtmek isterim. Kaç kurumsal yatırımcıya satış yapılmıştır? Bu kurumsal yatırımcılar kimlerdir? Bu kurumsal yatırımcıların hangileri kamu kurumlarıdır? Kamu bankaları ile ilişkili kurumlar mıdır? Bunların kamuoyuyla şeffaf bir biçimde paylaşılması gerekir. Ama göreceğiz bakalım. Biz bu konunun takipçisi olacağız ve bu konunun gündemde tutulmasını sağlayacağız. Vatandaşlara artık konut satma değil, hayal bile kurduramayan bu iktidar hayali bile parayla satar hale geldi. 7 lira 59 kuruştan hisse biriktirerek ancak hayal kurabileceksiniz ama bu hayalinizin gerçekleşme ihtimali olmadığını da buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Değerli basın mensupları, bugün gündemde olan önemli konulardan bir tanesi de kamu çalışanlarına yapılacak olan ve kamu emeklilerine yapılacak olan ücret ve emekli aylık artışlarındaki aylıklarındaki artış oranına ilişkin. İktidardan yapılan açıklamadan anlıyoruz ki 2026 yılının ilk 6 ay için %10, ikinci 6 ay için %6'lık bir artış teklif edilmiş. Bu teklif samimiyetsiz bir tekliftir. Bu teklifin ülke gerçekliğiyle hiçbir ilgisi yoktur. Bunu net bir biçimde ifade etmek isterim. Bakın, içinde bulunduğumuz 2025 yılının ikinci 6 ayında, yani Haziran ayından Aralık ayına kadar olan dönemde Merkez Bankası'nın öngörüsü gerçekleşeceğini varsaysak bile, ki biz bunun gerçekçi olmadığını biliyoruz, gerçekleşecek enflasyon %11'in üzerinde olacak ikinci 6 aylık dönemde. TÜİK verilerine göre bile, ki vatandaşın gerçekçi bulmadığı, yaşam maliyetinin bunun çok daha üzerinde olduğu bir dönemde, enflasyonun ikinci 6 ayda %11'in üzerinde gerçekleşeceğini hepimizin bildiği bir dönemde, siz yılın ilk 6 ay için %10'u öneremezsiniz. Bu samimiyetsiz bir tekliftir. İkinci 6 ayda önerdikleri %6 ile birlikte değerlendirdiğimizde 2026 yılı için kamu çalışanlarına ve kamu emeklilerine önerdikleri bileşik artış oranı %16,6'dır 2026 için. Ben buradan Sayın Bakan'a bir çağrıda bulunmak istiyorum. Asgari ücret artışları gündeme geldiği zaman biz beklenen enflasyon oranına göre artışlar öneriyoruz diyordunuz. 2026 yılı için enflasyon beklentiniz ne kadar Sayın Bakan? Ben söyleyeyim, geçen hafta sosyal medya hesabınızda paylaştınız. Bunu da biliyoruz. 2026 yılı sonuna geldiğimizde enflasyonun %20'nin altında olacağını ifade ettiniz.
%19 olsa %20'nin altında bir oranla karşı karşıya kalacağız. Siz bile enflasyonun 2026'da %20 seviyesinde gerçekleşeceğini beklerken, ki biz bunun iyimser bir beklenti olduğunu söylüyoruz, kamu çalışanlarına %16,6'lık artışı nasıl teklif edebilirsiniz? Ülke gerçekliğinden bu kadar mı kopuksunuz? Yapmanız gereken şey çalışanlarımızın, kamu personelinin insanca yaşayabileceği ücretleri ödemektir. Bakın ben size bir grafik göstereceğim. Kamu personelini bir yük olarak görmek, bütçeden bunlara çok pay ayrıldığını iddia etmenin resmi verilerde karşılığı olmadığını sizinle paylaşmak istiyorum. Biz verilere baktık. Kamuda çalışan sayısı zaman içerisinde ne kadar değişmiş net bir biçimde görüyoruz. Bu 2016 yılından 2025 yılına kadar kamu istihdamının ne kadar seyrettiğini gösteriyor. 3,5 milyondan başlayıp bugün 5 milyon 200 bin civarında, 5 milyonun üzerinde bir kamu çalışanı söz konusu. Yani son 10 yıllık dönemde kamuda çalışan sayısında yaklaşık %25 oranında bir artış olmuş. Yani daha fazla insanımız kamuda çalışıyor. Şimdi durum bu olunca neyi bekleriz? Beklenen şudur: eğer çalışan kişi sayısı artıyorsa bütçeden kamu çalışanlarına yapılan ödemenin de paralel bir biçimde oransal olarak artmasını bekleriz. Bu resmi verileri sizinle paylaşıyorum. Bu veride gördüğünüz gibi işte örneğin 2015 yılında kamuda çalışan personel sayısının 3 milyon civarında olduğu bir dönemde bütçenin %29'u, net olarak söyleyelim %28,9'u kamu çalışanlarının maaşlarına ödenirken, çalışan sayısı 3 milyon civarındayken, bugün çalışan sayısı 5 milyon üzerine çıkmış olmasına rağmen 2025 yılında bütçelenen, yani bütçede yıl sonu geldiğimiz, yıl sonuna ulaştığımızda kamu çalışanlarına yapılacak olan toplam ödemenin bütçeye oranı %25,8'e düşeceği öngörülüyor. Buradan soralım. Daha fazla insanı, ki milyonların üzerinde sayıdan bahsediyoruz, çalıştırarak daha az bütçeden gider yapmayı nasıl başarıyorsunuz? Nasıl başardıkları dün Bakan Işıkhan'ın kamu çalışanlarına yaptığı teklifte net bir biçimde görülüyor. Onları yoksullaştırarak, daha az paraya çalıştırarak bunu başarabiliyorsunuz. Biz vatandaş üzerinde tasarruf yapılabilecek, onların emeklerinin karşılığı verilmeyecek bir kesim olarak görmüyoruz. Çalışanların insanca yaşayabilecekleri bir ücret seviyesine erişmesinin bir zorunluluk olduğunu buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Tabii bu sadece çalışanlarla ilgili bir konu değil. Aynı zamanda kamudan emekli olan memurlara da büyük bir haksızlık yapıldığını biliyoruz. Hatırlayacaksınız 2023 yılı Mayıs ayında Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılırken o zaman kamuda çalışanlara seyyanen bir artış yapılmıştı. 8 bin liralık bir artış yapılmıştı. Fakat iktidar, ben o kanun teklifini yani meclisten geçen kanunda çok yakından takip ettim, biliyorum. Kanuna aynen şöyle bir madde koydu. Denildi ki bu artış, yani seyyanen yapılan zam, ileride bu kamu çalışanlarının ne emekli ikramiyesine yansıyacak, ne emekli maaşına yansıyacak, diğer özlük haklarına yansımayacak. Sadece çalışırken alacakları ama başka hiçbir şeye yansımayacak bir artış denildi. Siz vatandaşına böyle tuzak kuran bir iktidarla karşı karşıyasınız. Ben şimdi size veriyorum ama ileride emekli olduğunuzda aç kalacaksınızın ifadesini kanunda bir maddeye dönüştüren bir iktidarla karşı karşıyayız. O zaman iktidar, Cumhurbaşkanı Erdoğan, internete girip taradığınızda göreceksiniz. Bu seyyanen artışın bütün kamudan emekli memurlara da yapılacağını alenen ifade etmişti. Ama şimdiye kadar bunun yapılmadığını görüyoruz. Eğer yapılacak olsa bugün kamudan emekli her memura yaklaşık ayda 18 bin lira, o zamandan beri enflasyon oranında yapılan artışlara dikkate aldığımızda bir artışın yapılması gerektiğini buradan ifade etmek isterim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu taahhüt ediyoruz. İktidara geldiğimizde yapacağımız yasal düzenlemeyle öncelikle bu seyyanen zammın sosyal haklara yansımayacağına ilişkin maddeyi yürürlükten kaldıracağız. Bu hakkın çalışmadığınız dönemde de refah içerisinde yaşamanıza imkan verecek bir emekli aylığına dönüşmesini sağlayacağız. Aynı zamanda şu anda hali hazırda emekli olan ve bu seyyanen zamdan yararlanamayan kamu emekçilerimize de bu artışı yansıtacağımızı ifade etmek isterim. Benim söyleyeceklerim bunlar. Ekonomiye ilişkin sorularınız ya da değerlendirmeleriniz varsa onlara da yanıt vermekten büyük memnuniyet duyarım arkadaşlar.
Ben bir soru sorabilir miyim Başkanım?
Buyurun.
Şimdi birkaç gün önce Sayın Şimşek bir tweet atmıştı. Biliyoruz ki Türkiye bir deprem bölgesi ve 2 gün önce de Balıkesir'de bir deprem yaşadık. Aslında özellikle İstanbul'un afetlere ve iklim riskine karşı Dünya Bankası'ndan 650 milyon dolar bir miktar alındığını ve bugün bakıldığında sadece İstanbul için 5.4 5.4 milyar dolara ulaştı. Bu sizce bir çözüm mü?
Değil.
Ne yapmak gerekiyor?
Bakın şunu ifade etmek isterim.
Önerileriniz nelerdir?
Türkiye'nin depreme hazırlıklı olması için ve konut stoğunun depreme uygun hale dönüştürülmesi için sadece dışarıdan bulacağı kaynaklara ihtiyacı yok. Kamu kaynaklarının kim için ve nasıl kullanılması gerektiği konusundaki tercihleri bu konuda önemlidir. Bugün iktidarın konuştuğu tek şey bütçe açığının milli geliri oranı. Biz bunun yeterli bir argüman olmadığını düşünüyoruz. Biz üzerinde konuşulması gereken asıl konunun bütçe harcamalarının kimden yöne, kime yönelik ve ne için yapıldığının tartışılmasının çok daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Sadece bir makro göstergeye bakmak yerine bunun detaylarına bakmanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Bütçe gelirlerinin de kimden elde edilen vergilerle oluştuğunun tartışılmasının daha önemli olduğunu düşünüyoruz. Bugün Türkiye'de vergi gelirlerinin yaklaşık %70'i dolaylı vergilerden. Dolaylı vergi dediğimiz zaman teknik bir tabirmiş gibi anlaşılmasın. Şu anda ekran başında bizi izleyen ve bugün öğleden sonra markete gidip deterjan alacak bir emeklimizin ödeyeceği %20 KDV'dir bunu oluşturan şey. Ya da elektrik faturanıza dahil edilen, doğalgaz faturanızda yer alan KDV'dir. Telefonda konuştuğunuz zaman ödediğiniz özel iletişim vergisidir. Dolaylı vergi dediğimiz şey şu anda milyonlarca vatandaşın kıt kanaat geçinmek zorunda olan milyonlarca vatandaşımızın ödemek zorunda olduğu vergidir. Biz yüksek gelir gruplarının daha yüksek oranda vergilendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla vergi sistemimizi de öyle değiştireceğiz. Söylemek istediğim şu: Türkiye depreme hazırlıklı olabilmek için ya da depreme yönelik çalışmalar için bütçeden gerekli kaynağı aktarabilir. Önemli olan bütçeyi kimden yana kullandığınız, ne için kullandığınızın bu toplumun tartışması gerekir. Türkiye sadece Dünya Bankası'ndan alacağı kredilere mahkum değil, kendi kaynaklarıyla da bu işi yapabilir. Ama maalesef şimdiye kadar görüyoruz ki özellikle kentsel dönüşüm adı altında yapılan şey aslında kentsel dönüşüm değil, konutsal dönüşümdür. Binaları rant yaratacak şekilde yeniden inşa etmektir. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak depreme hazır konusunda da oldukça kararlıyız ve bunun da yapılmasının mümkün olduğunu biliyoruz. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun katıldığınız için.